Sevgili seyirciler merhaba. Sinem Şahinkaya ile Başarı Hikayeleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Meryem Doğan. Kendisi Meri Astro olarak bilinen tarot okuyucusu ve falcı. Hoş geldiniz Meryem Hanım.
Hoş bulduk Sinem Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek.
Meryem Hanım, öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, Meryem Doğan, yirmi yedi yaşındayım. Ee, Çanakkale'liyim aslen. Evliyim, bir tane çocuğum var bir yaşında. Ve falla ilgileniyorum. Falcıyım sosyal medyada. Bu şekilde.
Harikasınız. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki Meryem Hanım, bu işe nasıl başladınız? Neden bu sektörü seçtiniz?
<laughs> Şöyle, ben on sekiz yaşıma kadar fal bakabildiğimi bilmiyordum. Ee, ama aşırı fal meraklısıydım. Yani İstanbul'da gitmediğim falcı kalmadı. Herkese gittim ama hep bir şey vardı. Yani benim falıma bakılamıyordu. Hiç tatmin olmuyordum. Bunun sebebini Antalya'ya üniversiteyi kazandığımda öğrendim. Orada da çok iyi bir falcıya gittim ve bana fal bakabildiğimi, kendimi bilinçsiz bir şekilde kapattığımı söyledi. Sonrasında tabii ben pek inanmadım. Yani fal bakabilsem bakarım bu, bu yaşıma kadar. Denedim. Gerçekten de bakabiliyorum. Ama yani hiç aklımda tabii bunun mesleğe dönüştürmek, bu anlamda para kazanmak yoktu. Şans eseri sosyal medya üzerinden bir videonun patlamasıyla bu şekilde. Yani bir gecede gerçekten hayatım değişti. Hep bu şekilde anlatıyorum. Bir buçuk yıldır da bu şekilde kazanç sağlıyorum.
<laughs> Harikasınız. Peki şu anda verdiğiniz hizmetler nelerdir Meryem Hanım?
Fal bakımı, yani falın her türlüsü, su falı, tarot, işte kahve falı zaten. İşte yüz falı var, akıl okuma var. Bunun çeşitleri var. İşte yıldızname, doğum haritası, bunları bakmıyorum.
Hı hı.
Genellikle kahve ve türleri, işte tarot, yüz falı, bu şekilde.
Çok güzel. Peki sizce sizi diğer meslektaşlarınızdan ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir?
Samimi olmam. Çünkü hiç kimseye müşteri olarak bakmıyorum, danışan olarak bakmıyorum. Gece üçte bile telefonum çalıp ya işte Meri çok kötüyüm, bana bir bakar mısın, ilgilenir misin? Yani dert ortağı oluyorum gerçekten. Yani her şeylerini biliyorum. Çekinmeden anlatıyorlar. Bir de artı olarak her şeyimi paylaşıyorum. Yani çocuğumdan, evimden, günlük yaşantımdan, giydiğim kıyafetten. Beni ayıran en önemli özellik bu. Çünkü diğer hesaplara baktığımda fake, profil yok, yazılı işte postlar, reels'ları bile yazılı. Ama ben hep yani yüzümü çek- koymaktan çekinmiyorum. Çocuğum da aynı şekilde.
Aslında en önemli şey güven değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Bu güveni sağladıktan sonra da zaten size de olduğu gibi başarı elbet geliyor.
Evet. Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Ee, aslında şu anda Meryem Hanım, sizin daha çok, e, isim ve tarih Belirtmeniz çok ön planda şu anda.
Evet, evet, evet.
Bu nasıl oluyor? Nasıl bir süreç? Bundan bahseder misiniz?
Eee, ilk başladığımda tabii bu kadar profesyonel değildim ben de. Yani evet bakıyordum, evet görüyordum, evet biliyordum ama zamanla işte tecrübe, deneyim. Şimdi mesela fincanı açıyorum, karşıma koyuyorum, yani bakmıyorum bile, hani şöyle incelemiyorum. Koyuyorum ve bir şey dökülüyor. İsim ve tarih de böyle oldu. Bir hissiyat, bir şey oluyor o an ve dökülüyor. Söylüyorsunuz. Ya bu mesela herkeste de olmuyor. Diyorlar işte bende neden çıkmadı? Ya o an benim durumumla ilgili aslında o. O anki enerjimle ilgili, o anki sizin enerjinizle ilgili. Yani her şeyi pat pat tabii ki her zaman göremiyorum. Ama gördüğümde de tam söylüyorum.
Eee, benim aslında başka bir sorum daha olacak.
<laughs> Tabii.
Örneğin size fal baktırmaya gelecek bir, eee, danışanınız var diyeyim.
Tabii.
Daha öncesinde yapması gereken bir şey var mı? Bu enerji akışı içinde ya da falın daha rahat yorumlanabilmesi için gelmeden yapabileceği bir şeyler var mı?
Ya gelmeden yapacağı bir şey yok aslında ama tabii ki yani çakraları kapalıysa, işte blokajları varsa ben bunları söylüyorum. Ama tabii bu falını engelleyen çok da önemli bir konu değil. Zaten göreceğimi görüyorum. E, yapması gereken çok bir şey yok. E, kafası rahat, relax. Çünkü bazıları gerçekten çok korkarak geliyor. İster istemez kapatıyorlar kendilerini.
Evet.
Yani rahat olacaklar, relax. Her şeyi duymaya hazırlıklı olacaklar bir de. Çünkü direkt surat ifadelerinden anlıyorum. Bu sefer ben de bir şey söyleyemiyorum. Anlatamıyorum yani. Ne diyeceğimi şaşırıyorum.
Aslında gerçekten de bazen insanlar her şeylerin bilinmesi, bilinmesini istemiyorlar.
Tabii. Tabii. Fenomenler özellikle.
Evet. <chuckles> Bu durumda aslında siz de zorluk yaşıyorsunuz değil mi?
Gerçekten öyle.
Orada görüyorsunuz ama söylesem mi, söylemesem mi?
Tabii ki. Söylüyorum. Özellikle ünlülerde, oyuncularda, şarkıcılarda çok yaşıyorum bunu.
Hı hı.
Söylüyorum, onaylamıyorlar hiçbir şekilde. Tat, ben, ben de tatmin olmuyorum. Diyorum ki bu böyle, bu böyle. Mesela fal bitiyor, teşekkür ederim deyip gidiyorlar. Hani demiyorlar ki doğru, evet haklısın, ne yapmalıyım. Direkt gidiyorlar. Onaylamıyorlar.
Zor bir durum gerçekten.
Evet.
Eee, Meryem Hanım, peki geleceğe dair hedefleriniz nelerdir?
İki tane hedefim var. Ee, Birincisi gerçekten duyulan bir isim olmak istiyorum. Yani herkesin bilmesini istiyorum. İkinci hedefim de e, bir meslektaşım mı diyeyim, bir beyefendi var, o da fal bakıyor. Geçtiğimiz yıllarda ödül aldı. En iyi falcı ödülü. Onu almak istiyorum.
Çok da uzak değil aslında bunlar bence.
İnşallah.
<chuckles> Umarım gerçekten de çok yakında gerçekleşir hedefleriniz.
Gerçekten çok istiyorum. Umarım. İnşallah.
Peki sizin gibi tecrübeli birinin gözünden bu mesleği kimler yapabilir, hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Bir kere altıncı hissi kuvvetli olacak. Yani hissettiğinde tam hissedecek. Yani bu olacak dediğinde o olacak. İşte rüyaları mesela çıkabilir.
E, kalp gözü açık olacak. Bir kere kötü niyetli olmayacak kesinlikle. E, duru görü var mesela. Yani size baktığında bile aslında beyninizi, zihninizi okuyabiliyor, düşüncelerinizi. Yani bunu aslında anlarlar. Tabii ki gidip de yani sıradan bir insan yapamaz.
Tabii ki.
Yani.
Peki bunlar, e, geliştirebilecek, geliştirilebilecek bir durum mu yoksa tamamen insanda olan, sonradan kazanılmayacak özellikler mi?
Şöyle, kahve falı doğuştan, yani insanda olan bir şey. Sonradan kesinlikle kazanılamaz.
Hı hı.
Ama tarot, işte bunun eğitim kitapları var, videoları var, eğitimleri var. Tarotu bakabilirler. Çünkü o zaten kartları, anlamlarını anlatıyorlar. Yani kitaplarda da yazıyor. O şekilde yorumlayabilirler. Ama kahveyi kesinlikle yapamazlar. Yani öğrenemezler de.
Peki sizce, e, bir insanın daha iyi yorumlanabilmesi için tarot ya da kahve falı arasında bir seçim yapılması gerekse sizce hangisi olurdu?
Kahve.
Bir insanı daha rahat mı anlatabiliyor kahve falı?
Evet, kahve.
Anlıyorum. Ee, Meryem Hanım, verdiğiniz bilgiler çok değerliydi bizler için.
Teşekkür ederim.
Katılımınız için de çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilere vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Var. Ben bunu kendi danışanlarımda çok yaşıyorum. Fala çok inanıyorlar. Yani tabii ki fala inanın falsız da kalmayın diye bir söz var. İlk bunu söyleyeceğim ama hayatlarını ona göre şekillendirmelerine çok karşıyım. Yani bu olacak dediğimde, aa nasıl olsa olacakmış, ben hiçbir şey yapmayayım diyenler de var. İşte olumsuz bir şey söylediğimde karalara bağlayanlar da var. Yani hayatlarını gerçekten durduruyorlar. Bunu istemiyorum, hiç istemiyorum hem de. Yani hayatlarını şekillendirmesinler fala göre.
Çok haklısınız. Çok haklısınız. <laughs> Sevgili seyirciler, bir Başarı Hikayeleri programının da sonuna geldik. Bugün Meryem Doğan bizlerleydi. İyi günler.